Herkese merhaba arkadaşlar. Bu birlikte bu UHC'deyim. Kaç saattir Survival Game çıkarmaya çalışıyorum ve çıkarmadım. Ben de ölsem bile yararlanabileceğim bir şey gireyim dedim. Hocam iyi ok atıyorum. Tamam, iyi başladık. İyi başladık. Bir yakma halimesi yapar mıyım? Tabii ki de yaparım. Yakamadım. Evet, bu bana ona avantaj sağladı gibi. Ama öldür ya böyle. Yani of be, en sonunda çıkartabileceğim bir şey ya. Onda geliş geliş, onlar ben deri setim, onlar demir set. Allah. Ben niye bunu çekmeye akıl edememişim? Of. Gelme hocam. Bunu hack gibi hissediyorum. Hackçilik var bunda. Speed gibi bir şey var bunun galiba. Lan ağacı tam da yerine koymuşsunuz. Vallahi de helal. Hop, bir tane attım. Bir tane daha vurur muyum? Bir tane daha. Hayır. Oğlum sen kimi yakmaya çalışıyorsun hele? Hayır. No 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 no. No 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 no. Hocam sende hack tadı var. Tamam mı? Hack tadı var gibi. 6,5 kalbi var. Dalmaya göz alacağım. Yakamazsın oğlum beni. SGO. Bir SGO. Yanlış yere ya. Bir Katniss gelir mi? Yok. Oğlum lan her ok atışında kalbi doluyor. Şeyi açmış. İçmiş. Kardeşim lan hangi marka içiyorsun? Sütaş mı? Yoksa başka...
Çok güzel bir yere bıraktım. Ve Gapple'ımı yerim. Hemen su kovasını değiştir. Kovasını değiştireceğim. Çok güzel. Çok güzel. Muhteşem başladık. Oğlum sen ne kadar beni zorladın. Gelme. Hop 8.5 kalp. Benimki ama full. Bunda hack tadı hissediyorum ya. Oğlum sende hack tadı var. Bak. Sende hack tadı vardı. Zorla yendim. Var ya iyi hack ya onunki. Helal yani. Bir Gapple'ımızı yeriz. Ben Deniz ya. Neredesin oğlum? Oha lan birisi manyak gibi gidiyor arkada. Birinci ok. Ha. Hayır gelmem ben o olaylara. Ondan seni oklaya oklaya öldürürüm. Gelme. Onlar yanmadı. İçinden geçti lavın. Bunda hack tadı hissediyorum. Hack tadı. Hack tadı. Güzel hack. Of, 1.5 kalp. 1.5 kalple kestim. Hack tadı vardı çünkü onda. Böyle güzel güzel hack'i vardı onun bence. Tabi günahını almayalım yani. Kesin hack değil. Yani belki de pro da olabilir. Yani onu bilmiyorum. Yani kesin değil. Bak ok atıyor bizi. Bak bu da deli dana gibi geliyor. Oğlum deli gibi dana gibi gelme la, deli dana gibi. Koşarak ok attı. Sıçtım. Abiciğim sen nesin la? Ben bununla biraz anda yandım. Al ne oldu? Hı? Ne oldu, ne oldu? Ha, taktiğim. Hocam fly'ın da var. Ha. Gapple ye. Oğlum lan fly da var. Hayırlı uğurlu olsun.
Gapple yedirmemeliyim. Gapple yedirmemeliyim. Abi laga sokmayı da iyi biliyorsun bak. Laga sokmayı iyi biliyorsun. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ya hala kalbim full değil. Golden et yemeyeceğim mi şundan bir tane? Yiyemedim. Çünkü hemen arkamda. Katniss'e gitmem oğlum. Sen mal mısın? Katniss'e gider gibi yapıyorum. Hop. Oğlum yeter yeter. Vay vay vay. Ekiniyim lan ben senin. Yakamayacağım. Arkaya bir düzgün bir yer. Hop. Ve bir gapple. Evet, çok güzel yere. Evet, gapple'ımız da bitti. Hemen de bitti. Oğlum bayağı iyi hacker. Yani oğlum iki tane kalp doldursan ya bile yeter ya. Bir tane daha doldur. Of, süpersin. Ya pro musun, hack misin? Anlayamadım hocam ya. Anlayamadım seni ya. Anlayamıyorum ya. Anlayamıyorum, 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 anlayamıyorum. Bir kalp, bir kalp, bir kalp. Sağ ol oğlum. Beni de söndürdün. <gasps> Bir tane vursan evet. İşte bu. İşte bu. Vay be. Bu duygu nasıl bir şey be ya. İşte bu ya. Son bir vuruş hak ediyordu. Ben ki belki Katniss'le atarım dedim. Sonra dedim ki atamam ya ben. Belki o heyecandan atamam dedim. Gapple'ımda yerdeydim. Ve adama direkt dalma aklıma geldi. Uf, bağırınca da başım ağrıdı daha fazla. Bu ne bu kadar da arkadaşlar. Abone ve like yapmayı unutmayın. Sonra görüşmek üzere. Bay bay.